Eğer herkes beni sevsin istersem ben kendimi asla sevemem. Ben bu kafaya çok uzun zaman önce geldim ve bunun için çok çaba sarf ettim. Çünkü daha önceden birinin beni sevmemesi, birinin benden hoşlanmaması benim için çok büyük bir tehditti. Ama artık öyle değil. Şimdi bazen insanlar bana mesaj atıyorlar, yazıyorlar. Ya işte e, çok sertsiniz, üslubunuz çok sert. Siz e, bu dersleri veriyorsunuz ama neden bu kadar sertsiniz? Ben olmak istediğim gibiyim. İç ve dış koşullarıma uygun şekilde davranıyorum. Ve bu çok büyük bir özgürlük. Bütün kurduğum sinir sistemi tamiratının da iyileştirici gücünü aldığı yer burası. İnsanların kendi olabilmesi. Nihayet kendi olabilmesi, otantik yanıtlar verebilmesi. Ben kimseye hakaret etmem, kimseye kırıcı, kişisel bir şey söylemem. Ama o an ne hissediyorsam, o an nasıl hissediyorsam bütün doğallığıyla bunu içermeye özen gösteririm. Çünkü gerçekte otantik yapıyla hareket etmek budur. Birilerini rahatsız etmeyi göze almamız gerekir basitçe kendimiz olabilmemiz için. Çünkü diğer türlü de kendimize ihanet etmenin acısını yaşıyoruz sürekli olarak. Eğer size birisinin tavrı uymuyorsa çok basit bir şey var yapabileceğiniz. Çok rahatsızlık duyuyorsanız takipten çıkın. Onun çalışmalarına katılmayın. Ama ben kesinlikle şunu yapacak biri değilim. Nedenini de söyleyeceğim. Ben birileri beni sevsin diye, birileri beni daha çok takip etsin diye şirinlik yapacak, minnoş minnoş konuşacak, sakin, böyle her zaman sükunet içerisinde bir insan olmayacağım. Çünkü ben böyle biri değilim. Ben kim olduğumu çok iyi biliyorum. Ben ailemden getirdiğim özellikleri, hayattan öğrendiğim şeyleri içimde e, barındıran bir insanım. Ve bunlar ben konuştukça görünür oluyor. Ve bunların görünür olması benim kim olduğumla ilgili bir şeyler söylüyor. Ben ancak bu şekilde beni olduğum gibi kabul edebilecek insanlarla karşı karşıya gelebiliyorum. Ben nasıl bunu gizlerim? Gizlemem. Ve bu konuşmayı niye yapıyorum? Bu konuşma hepimiz için arkadaşlar. Ya kendi olacak ya da sevilecek ikileminde kalan herkes için bu konuşmayı yapıyorum. Kendiniz olun, nasılsa seviliyorsunuz. Görüşürüz.